Şimdi bu maydanoz limon kürü. Kimler yapsın? Ben müsaadeniz olursa bu küçükte
Bir, en başta karaciğer yağlanması olanlar. Gene hayır ola.
yine kapatmışlar. Bunu biraz da denemişler. Hah. Çok yaşayın hocam.
Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Karaciğer yağlanması olanlar.
Evet. Cildinizin ışıl ışıl parlamasını istiyorsanız bu kürü uygulayın. Karaciğerinizi arındırmak istiyorsanız bu maydanoz limon kürünü uygulayın. Gençleşmek ve vücudunuza direnç kazandırmak istiyorsanız bu kürü uygulayın. Ve en önemlisi kolesterolümü bir türlü düşüremiyorum diyorsanız bu kürü uygulayın.
Sesinizi bölmesin diye yavaş yavaş yaptım. Bu arada hiç merak etmeyin. Dereotu diyecektim. Dur. Heh. Şöyle bunu önce bir koyayım. Çörek otunda kalmıştık. Çörek otunu da hocamdan anlatmasını rica edeceğim. Çörek otunu nasıl tüketelim ve nedir onu bu kadar kıymetli yapan hocam?
Evet, şimdi bunu ne zaman içecekler bu maydanoz limonu? Sabah kahvaltısından 15-20 dakika önce aç karnına içeceksiniz. Ondan sonra normal kahvaltınızı yapın. Lütfen posasını da tüketeceksiniz. Yani o maydanozların posasını süzmeyin. Onu da beraberinde tüketeceksiniz. Şimdi çalı gibi maydanozlar var biliyorsunuz.
Kocaman kocaman.
Kocaman. Hayır. Bu köy maydanozları.
Ha, böyle minik minik onlar.
Evet, bildiğimiz pazarlarda Anadolu köylüsünün getirip sattığı maydanozdan bahsediyorum.
Onları mı tercih edelim?
Tabii ki, tabii ki doğru olanlar da onlardır. Ata tohumlarımızdır bizim. İşte bu sessiz devrim diyorum ya.
Ha, İzmir'de Kemalpaşa'da mı?
Bundan sonra bakın,
Tohum.
orada startını verdik, tanıtımı yapıldı. Şunu söylüyorum, tarım il veya ilçe müdürlüklerine gittiğinizde domates tohumu ver diyordunuz, size hibrit tohum veriyorlardı.
Evet.
Ama önümüzdeki yıldan itibaren inşallah ya Rabbi her istediğiniz sebzenin, meyvenin tohumunu bulabileceksiniz.
İnşallah kendi tohumunuz. Vallahi çok güzel bir haber.
Zaten bir defa alın, bir daha gidip almanıza gerek yok çünkü o tohumları siz çoğaltabileceksiniz.
Bize de verecekler değil mi hocam?
Ama tabii canım, her vatandaş alabilecektir bunu.
Yani normal küçük az miktarda alanlara da. Ben gideyim de orayı bir çekeyim.
Ama hibrit tohum olursa eliniz mahkum. Her yıl gidip onu oradan alıyorsunuz ve ektiğiniz zaman da aldığınız mahsulün neredeyse içi boş yani.
Peki Aysel Hanım İzmir.